Haritaya bakılarak Mustafa Kemal için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Harita bize neyi vermiş? Birinci Dünya Savaşı'na kadar Mustafa Kemal askerlik hayatının geçtiği yerleri vermiş arkadaşlar. Sınırları görüyorsunuz, sarıyla gösterilmiş. bir numara Şam beşinci Ordu, iki numara Selanik'e gelmiş Mustafa Kemal üçüncü Ordu'ya, üç numara İstanbul'daki Hareket Ordusu, İstanbul'a Hareket Ordusu'yla gelmiş. dört numarada Trablusgarp'a gitmiş, sonra Balkan Savaşları'na gelmiş, sonra da Sofya Askeri Ateşeliğine görevlendirilmiş. Bakalım hangileri söylenebilir, hangisi söylenebilir diyor A şıkkı. Askeri alanda önemli görevler üstlenmiştir. E zaten baktığımız zaman beşinci Ordu, üçüncü Ordu, Hareket Ordusu, Trablusgarp, Balkan Savaşları bunlar zaten askeri alanda önemli görevler üstlendiğinin bir göstergesidir. B şıkkı Osmanlı topraklarını genişletmiştir. Haritada genişlettiğine dair öncesi sonrasıyla alakalı hiçbir karşılaştırma yer almadığı için B şıkkına ulaşamam. Küçük yaşlardan itibaren asker olmak istemiştir. Yine bu bilgi normalde doğru ancak haritada böyle bir şey vermediği için bunu da alamıyorum. Öğrenim hayatında daha çok askeri alanda eğitim almıştır. Bakın burada öğrenim hayatıyla ilgili hiçbir bilgiye yer vermemiş. Burada sadece görevleriyle ilgili bilgiler verilmiş. O yüzden D'ye de ulaşamam. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Haritaya bakılarak Mustafa Kemal için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Harita bize neyi vermiş? Birinci Dünya Savaşı'na kadar Mustafa Kemal askerlik hayatının geçtiği yerleri vermiş arkadaşlar. Sınırları görüyorsunuz, sarıyla gösterilmiş. bir numara Şam beşinci Ordu, iki numara Selanik'e gelmiş Mustafa Kemal üçüncü Ordu'ya, üç numara İstanbul'daki Hareket Ordusu, İstanbul'a Hareket Ordusu'yla gelmiş. dört numarada Trablusgarp'a gitmiş, sonra Balkan Savaşları'na gelmiş, sonra da Sofya Askeri Ateşeliğine görevlendirilmiş. Bakalım hangileri söylenebilir, hangisi söylenebilir diyor A şıkkı. Askeri alanda önemli görevler üstlenmiştir. E zaten baktığımız zaman beşinci Ordu, üçüncü Ordu, Hareket Ordusu, Trablusgarp, Balkan Savaşları bunlar zaten askeri alanda önemli görevler üstlendiğinin bir göstergesidir. B şıkkı Osmanlı topraklarını genişletmiştir. Haritada genişlettiğine dair öncesi sonrasıyla alakalı hiçbir karşılaştırma yer almadığı için B şıkkına ulaşamam. Küçük yaşlardan itibaren asker olmak istemiştir. Yine bu bilgi normalde doğru ancak haritada böyle bir şey vermediği için bunu da alamıyorum. Öğrenim hayatında daha çok askeri alanda eğitim almıştır. Bakın burada öğrenim hayatıyla ilgili hiçbir bilgiye yer vermemiş. Burada sadece görevleriyle ilgili bilgiler verilmiş. O yüzden D'ye de ulaşamam. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır.
Metindeki bilgiler Mustafa Kemal ile ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal Selanik'te görevine devam ederken İttihat ve Terakki Cemiyeti mensuplarıyla bir araya gelerek İstanbul'daki siyasi gelişmeleri yakından takip etmekteydi. İkinci Meşrutiyet'in ilanından kısa bir süre sonra on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzda İstanbul'daki avcı taburlarında çıkan isyan kısa sürede şehre yayıldı. Bu olay Rumi takvime göre otuz bir Mart bin üç yüz yirmi beşte başladığı için otuz bir Mart vakası olayı olarak adlandırılır. Meşrutiyet yönetimine karşı çıkanların ve İstanbul'daki ordu mensuplarının da içinde yer aldığı bu isyanı bastırmak için Selanik'te Hareket Ordusu hazırlandı. Komutanlığını Mahmut Şevket Paşa'nın yaptığı bu ordunun kurmay başkanlığını ise Mustafa Kemal üstlendi. Mustafa Kemal daha önce kurmay subay olarak görev yaptığı Suriye'de askeri meseleler hakkında görüşleriyle kendini kanıtlamıştı. Bu önemli görevde, görevle kurmaylık yeteneği pekişmişti. Mustafa Kemal Selanik'te bu ordunun kuruluşunda yer almış ve aynı zamanda bu orduya Hareket Ordusu adını da vermişti. Bu ordunun İstanbul'da uygulayacağı planları ve bildiriyi de hazırladı. Hareket Ordusu İstanbul'a ulaştıktan sonra kısa sürede duruma hakim oldu, isyanı bastırdı. Bakalım Mustafa Kemal ile ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir dedi bizlere. Ordunun siyasetten ayrı tutulması gerektiğini savunmuştur. Yukarıdaki bilgilerden, bakın sorunun kökünde ne diyor? Metindeki bilgilerden diyor. Metinde orduyla siyasetin ayrılmasına dair Mustafa Kemal'in hiçbir sözüne denk gelmedik ya da bir yorumuna denk gelmedik. O yüzden birinci bilgi yanlıştır. Bir olanı silebiliriz çünkü bize ulaşılabilir soruyor. Biz bire ulaşamadık. Bir olan gitti, bir olan gitti, bir olan gitti. Bakın cevap çıktı. Öncüllü sorularda bu tarz eleme yoluna gidebilirsiniz. Hemen teyit edelim. otuz bir Mart ayaklanmasının bastırılmasında önemli bir rol oynamıştır. Doğru. Hareket ordusunun kurulması, ordunun planlama yapması, ordunun isyanı bastırması. Üst tarafta bahsedilenler bunlardı. Yenilikçi kişisel özelliği ön plana çıkmıştır. Bakın burada yorum yapmamız gerekiyor. Mustafa Kemal İstanbul'a ne için gitti? Meşrutiyeti korumak için. Yani aslında yeni bir şeyi korumak için gitti. Yeniliği korumak için gitti. Bu da yenilikçi olduğunun bir göstergesidir. Sorumuzun doğru cevabı iki üçün olduğu C şıkkıdır. Metindeki bilgiler Mustafa Kemal ile ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal Selanik'te görevine devam ederken İttihat ve Terakki Cemiyeti mensuplarıyla bir araya gelerek İstanbul'daki siyasi gelişmeleri yakından takip etmekteydi. İkinci Meşrutiyet'in ilanından kısa bir süre sonra on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzda İstanbul'daki avcı taburlarında çıkan isyan kısa sürede şehre yayıldı. Bu olay Rumi takvime göre otuz bir Mart bin üç yüz yirmi beşte başladığı için otuz bir Mart vakası olayı olarak adlandırılır.
Meşrutiyet yönetimine karşı çıkanların ve İstanbul'daki ordu mensuplarının da içinde yer aldığı bu isyanı bastırmak için Selanik'te Hareket Ordusu hazırlandı. Komutanlığını Mahmut Şevket Paşa'nın yaptığı bu ordunun kurmay başkanlığını ise Mustafa Kemal üstlendi. Mustafa Kemal daha önce kurmay subay olarak görev yaptığı Suriye'de askeri meseleler hakkında görüşleriyle kendini kanıtlamıştı. Bu önemli görevde, görevle kurmaylık yeteneği pekişmişti. Mustafa Kemal Selanik'te bu ordunun kuruluşunda yer almış ve aynı zamanda bu orduya Hareket Ordusu adını da vermişti. Bu ordunun İstanbul'da uygulayacağı planları ve bildiriyi de hazırladı. Hareket Ordusu İstanbul'a ulaştıktan sonra kısa sürede duruma hakim oldu, isyanı bastırdı. Bakalım Mustafa Kemal ile ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir dedi bizlere. Ordunun siyasetten ayrı tutulması gerektiğini savunmuştur. Yukarıdaki bilgilerden, bakın sorunun kökünde ne diyor? Metindeki bilgilerden diyor. Metinde orduyla siyasetin ayrılmasına dair Mustafa Kemal'in hiçbir sözüne denk gelmedik ya da bir yorumuna denk gelmedik. O yüzden birinci bilgi yanlıştır. Bir olanı silebiliriz çünkü bize ulaşılabilir soruyor. Biz bire ulaşamadık. Bir olan gitti, bir olan gitti, bir olan gitti. Bakın cevap çıktı. Öncüllü sorularda bu tarz eleme yoluna gidebilirsiniz. Hemen teyit edelim. otuz bir Mart ayaklanmasının bastırılmasında önemli bir rol oynamıştır. Doğru. Hareket ordusunun kurulması, ordunun planlama yapması, ordunun isyanı bastırması. Üst tarafta bahsedilenler bunlardı. Yenilikçi kişisel özelliği ön plana çıkmıştır. Bakın burada yorum yapmamız gerekiyor. Mustafa Kemal İstanbul'a ne için gitti? Meşrutiyeti korumak için. Yani aslında yeni bir şeyi korumak için gitti. Yeniliği korumak için gitti. Bu da yenilikçi olduğunun bir göstergesidir. Sorumuzun doğru cevabı iki üçün olduğu C şıkkıdır. Yukarıda Mustafa Kemal'in bazı sözleri verilmiştir. Mustafa Kemal'in bu sözlerinde aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangileri ön plana çıkmıştır? Hemen bakalım. Yolunda yürüyen bir yolcunun yalnız ufku görmesi yetmez. Muhakkak ufkun ötesini de görmesi ve bilmesi gerekir. Arkadaşlar bu cümle ileri görüşlükle alakalıdır. Çünkü geleceği görmek yetmez. Daha da ötesini görmek ileri görüşlük demektir. O yüzden bir ileri görüşlük olacak. Bakalım. A'da liderlik diyor, bu gitti. B'de ileri görüşlük diyor. Tamam, bu kaldı. C'de idealistlik diyor, bu gitti. D'de açık sözlük diyor, bu da gitti. Ben ileri görüşlük bulmam gerekiyordu. Zaten bir de ileri görüşlüğü buldum. Hemen devam ediyorum. Dünyada her şey için, medeniyet için, başarı için en hakiki mürşit ilimdir. İlim demek arkadaşlar bilim demektir. E zaten bu da akılcılıkla alakalıdır. Devam edelim hemen. Zafer, zafer benim diyebilenlerindir. Başarı ise başaracağım diye başlayarak sonunda başardım diyebilenindir. Buradan da zaten kararlılık olarak devam ediyoruz. Yurt toprağı sana her şey feda olsun. Bu da vatanseverlik olarak çıkar karşımıza.
Yurdumuzu dünyanın en bayındır ve en uygar ülkeleri düzeyine çıkaracağız. Memleketimizi, milletimizi en geniş refah araç ve kaynaklarına sahip kılacağız. Bakın buradaki kavramlar refah, bayındır, uygar. Bunlar da inkılapçılıkla yani yenilikle alakalıdır. Bu yüzden sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Yukarıda Mustafa Kemal'in bazı sözleri verilmiştir. Mustafa Kemal'in bu sözlerinde aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangileri ön plana çıkmıştır? Hemen bakalım. Yolunda yürüyen bir yolcunun yalnız ufku görmesi yetmez. Muhakkak ufkun ötesini de görmesi ve bilmesi gerekir. Arkadaşlar bu cümle ileri görüşlükle alakalıdır. Çünkü geleceği görmek yetmez. Daha da ötesini görmek ileri görüşlük demektir. O yüzden bir ileri görüşlük olacak. Bakalım. A'da liderlik diyor, bu gitti. B'de ileri görüşlük diyor. Tamam, bu kaldı. C'de idealistlik diyor, bu gitti. D'de açık sözlük diyor, bu da gitti. Ben ileri görüşlük bulmam gerekiyordu. Zaten bir de ileri görüşlü buldum. Hemen devam ediyorum. Dünyada her şey için, medeniyet için, başarı için en hakiki mürşit ilimdir. İlim demek arkadaşlar bilim demektir. E zaten bu da akılcılıkla alakalıdır. Devam edelim hemen. Zafer, zafer benim diyebilenlerindir. Başarı ise başaracağım diye başlayarak sonunda başardım diyebilenindir. Buradan da zaten kararlılık olarak devam ediyoruz. Yurt toprağı sana her şey feda olsun. Bu da vatanseverlik olarak çıkar karşımıza. Yurdumuzu dünyanın en bayındır ve en uygar ülkeleri düzeyine çıkaracağız. Memleketimizi, milletimizi en geniş refah araç ve kaynaklarına sahip kılacağız. Bakın buradaki kavramlar refah, bayındır, uygar. Bunlar da inkılapçılıkla yani yenilikle alakalıdır. Bu yüzden sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Metinde verilen bilgilere bakılarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Balkan devletleri Avrupa devletlerinin de kışkırtmalarıyla topraklarını genişletmek için Osmanlı Devleti'ne karşı harekete geçti. Rusya başta olmak üzere büyük Avrupa devletleri Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki varlığına son vermek istiyordu. Trablusgarp Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin oldukça zayıfladığının anlaşılması Balkan devletlerini cesaretlendirmişti. Bütün bu gelişmeler üzerine Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve Bulgaristan ittifak yaparak bin dokuz yüz on iki yılı Ekim ayı ayında Osmanlı Devleti'ne karşı saldırıya geçti ve böylece birinci Balkan Savaşı başladı. Osmanlı Devleti ordu içindeki çekişmeler, Balkanlarda silah ticaretinin serbest bırakılması, ordunun hazırlıksız olması gibi nedenlerle birinci Balkan Savaşı'nda ağır bir yenilgi aldı. Midye-Enez hattının batısındaki bütün toprakları kaybetti. Bulgarlar Çatalca önlerinde durdurulabildi. Birinci Balkan Savaşı sonunda Osmanlı Devleti'nin Balkanlardan çekilmesi bölgede bir otorite boşluğu meydana getirdi.
Bu arada küçük Balkan devletleri önemli ölçüde toprak kazanmıştı. Savaşta en fazla toprağı Bulgaristan elde etmişti. Bu durum diğer Balkan devletlerinin tepkisine neden oldu. Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve Romanya'nın ittifak halinde Bulgaristan'a saldırmalarıyla İkinci Balkan Savaşı başladı. Bulgarlar tüm cephelerde yenildi. Osmanlı Devleti de Bulgaristan'a karşı bir cephe açarak Dimetoka, Kırklareli ve Edirne'yi Mustafa Kemal'in de katkılarıyla geri aldı. Bakalım yorumlardan hangisi yapılamaz dedi. Batılı devletler çıkarları gereği Balkan ülkelerini Osmanlı'ya karşı kullanmışlardır bilgisine kesinlikle ulaşırım. Üst tarafta zaten bakın ne dedi? Avrupa devletlerinin de kışkırtmalarıyla topraklarını genişletmek için dedi. O yüzden A şıkkına ulaşıyorum. Osmanlı Devleti ikinci Balkan Savaşı'ndan karlı çıkmıştır. Birinci Balkan'a göre ikinci Balkan'dan karlı çıkıyor. Çünkü bakın bu orada bahsettiği Dimetoka, Kırklareli ve Edirne'yi geri almıştır. Karlı çıkıyor diye yorum yapabiliriz. İkinci Balkan Savaşı sonucunda Osmanlı Devleti'nin bazı Balkan ülkeleriyle kara sınır bağlantısı kalmamıştır. Buna dair bir bilgi metinde hiçbir yerde verilmedi arkadaşlar. Bu yüzden C şıkkına ulaşamam. Osmanlı Devleti'nin birinci Balkan Savaşı'nda başarısız olmasında birçok faktör etkili olmuştur. Buna ulaşırım. Burada birçok faktörden bahsetti. Ne dedi bakın arkadaşlar, işaretliyorum. Ordu içindeki çekişmeler, silah ticaretinin serbest bırakılması, ordunun hazırlıksız olması. Birkaç tane sebepten bahsetti. Buradan da D'ye ulaşırım. Yorum yapılamaz olan sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Metinde verilen bilgilere bakılarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Balkan devletleri Avrupa devletlerinin de kışkırtmalarıyla topraklarını genişletmek için Osmanlı Devleti'ne karşı harekete geçti. Rusya başta olmak üzere büyük Avrupa devletleri Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki varlığına son vermek istiyordu. Trablusgarp Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin oldukça zayıfladığının anlaşılması Balkan devletlerini cesaretlendirmişti. Bütün bu gelişmeler üzerine Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve Bulgaristan ittifak yaparak bin dokuz yüz on iki yılı Ekim ayı ayında Osmanlı Devleti'ne karşı saldırıya geçti ve böylece birinci Balkan Savaşı başladı. Osmanlı Devleti ordu içindeki çekişmeler, Balkanlarda silah ticaretinin serbest bırakılması, ordunun hazırlıksız olması gibi nedenlerle birinci Balkan Savaşı'nda ağır bir yenilgi aldı. Midye-Enez hattının batısındaki bütün toprakları kaybetti. Bulgarlar Çatalca önlerinde durdurulabildi. Birinci Balkan Savaşı sonunda Osmanlı Devleti'nin Balkanlardan çekilmesi bölgede bir otorite boşluğu meydana getirdi. Bu arada küçük Balkan devletleri önemli ölçüde toprak kazanmıştı. Savaşta en fazla toprağı Bulgaristan elde etmişti. Bu durum diğer Balkan devletlerinin tepkisine neden oldu. Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve Romanya'nın ittifak halinde Bulgaristan'a saldırmalarıyla İkinci Balkan Savaşı başladı. Bulgarlar tüm cephelerde yenildi. Osmanlı Devleti de Bulgaristan'a karşı bir cephe açarak Dimetoka, Kırklareli ve Edirne'yi Mustafa Kemal'in de katkılarıyla geri aldı.
Bakalım yorumlardan hangisi yapılamaz dedi. Batılı devletler çıkarları gereği Balkan ülkelerini Osmanlı'ya karşı kullanmışlardır bilgisine kesinlikle ulaşırım. Üst tarafta zaten bakın ne dedi? Avrupa devletlerinin de kışkırtmalarıyla topraklarını genişletmek için dedi. O yüzden A şıkkına ulaşıyorum. Osmanlı Devleti ikinci Balkan Savaşı'ndan karlı çıkmıştır. Birinci Balkan'a göre ikinci Balkan'dan karlı çıkıyor. Çünkü bakın bu orada bahsettiği Dimetoka, Kırklareli ve Edirne'yi geri almıştır. Karlı çıkıyor diye yorum yapabiliriz. İkinci Balkan Savaşı sonucunda Osmanlı Devleti'nin bazı Balkan ülkeleriyle kara sınır bağlantısı kalmamıştır. Buna dair bir bilgi metinde hiçbir yerde verilmedi arkadaşlar. Bu yüzden C şıkkına ulaşamam. Osmanlı Devleti'nin birinci Balkan Savaşı'nda başarısız olmasında birçok faktör etkili olmuştur. Buna ulaşırım. Burada birçok faktörden bahsetti. Ne dedi bakın arkadaşlar, işaretliyorum. Ordu içindeki çekişmeler, silah ticaretinin serbest bırakılması, ordunun hazırlıksız olması. Birkaç tane sebepten bahsetti. Buradan da D'ye ulaşırım. Yorum yapılamaz olan sorumuzun cevabı C şıkkıdır.